MEDYATAVA TV izleyicileri, dünyanın gözü İsrail-Hamas savaşında. Ne yazık ki bazı Türk vatandaşlarımız İsrail'de şu anda uçak seferleri iptal olduğu için ülkelerine, Türkiye'ye dönemediklerinin haberlerini sosyal medyada paylaşıyorlar. Bir takım videolar çekerek paylaşıyorlar. Onlardan biri de Evrim Kılıç. Şimdi yayınımızda kendisine bağlandık. Kendisi Haifa, İsrail'de heykeltıraş olarak oraya ekip arkadaşlarıyla birlikte çalışmaya gittiler. Ancak ne yazık ki geri dönemiyorlar. Merhaba Evrim Hanım.
Merhabalar.
Evrim Hanım, nasılsınız? Şu an durum nedir? Önce onu öğrenelim. Daha sonra neden oradasınız ve neden dönemiyorsunuz onları da soracağım size.
Peki. Ben Hayfa'dayım. Kiryat Bialik adlı küçük bir semt, Hayfa'ya bağlı. İsrail'in kuzeyinde. Burada bir heykel sempozyumu yapılıyor. Uluslararası bir heykel sempozyumu ve ben de bu sempozyuma davet edildim. Şu anda çalışmalarımızı yapıyoruz. Normal şartlarda 20 Ekim'de bitmesi gerekli olan etkinlik, geçtiğimiz cumartesi günü yaşanan terör mevzusundan dolayı biletimi öne almak istedim ve 20 Ekim'deki uçağı 10 Ekim'e almak istedim. Fakat bu mümkün olmadı. Uçuşlar iptal edildi. Bulunduğum bölgede bir sıkıntı yok. Haifa kuzeyde olduğu için sizin muhtemelen, ben pek izleyemediğim için vakıf değilim ama güneydeki saldırılar burada söz konusu değil. Daha sakin ve insanlar gündelik hayatlarına devam ediyorlar.
Hı hı.
Ama bununla birlikte bu bir şey olmayacağı anlamına da gelmiyor. Malumunuz burası bir kuzey kenti ve Lübnan'a da oldukça yakın. Hayfa'da stratejik noktalardan biri olduğunu düşünüyorum. O yüzden biraz tedirginiz çalışan arkadaşlarımızla birlikte. Hemen herkes getirmek istiyor fakat bir taraftan da heykelleri yarım bırakmak istemedik. Çalışmalarımızı bırakmak istemedik. Öte yandan da tabii durum tehlike. Tehlikenin nereden geleceği belli değil. Yıllar önce de yine burada bu bölgede çalışmıştım ve bomba ihbarları olmuştu Karmiel şehrinde. O yüzden biraz endişeliyiz. Bilet mevzusuna, uçak mevzusuna geldiğimizde de 10 Ekim yani dün havaalanına trenle gittim. Havaalanı oldukça kalabalıktı. Birçok sefer iptal ediliyordu. Online check-in yapmama rağmen sırada bekledim ve son anda iptal edildiğini öğrendim. Ve en yakın alabildiğim tarih 13 Ekim Cuma günü oldu. Bu sabah gelen mesajda onun da iptal edilmiş olduğunu gördüm.
Yani bu iptaller hava yolları tarafından mı geliyor, bildirildi size, yoksa İsrail tarafında mı bir engelle karşılaştınız?
Havaalanında Yani işin açıkçası kaynağının ne olduğunu bilemiyorum. Pegasus Hava Yolları'nın İsrail'de temsilciliği yok, ofisi yok. O yüzden bizim görüşmelerimiz telefon üzerinden oldu. Güvenlik gerekçesiyle iptal edildiği yönündeydi. Ama ekranlarda gördüğümde birçok uçak iptaldi. Sanırım önümüzdeki birkaç gün boyunca herhangi bir biçimde uçuşlar olmayacakmış. Ama gerçekten haberin detaylarını bilemiyorum. Yani biz de bilgiye erişemiyoruz. Konsolosluk da çok fazla bilgi sahibi değil. Türk Hava Yolları ile ilgili belki bilgiler verebiliyorlar ama Pegasus Hava Yolu'nun bir temsilciliği olmadığı için kendileri de bu konuda pek bilgilendirmede bulunamıyorlar.
Hı hı.
Sadece bizim adresimizi, yani bizimle ilgili bilgileri aldılar. Elçilik bir şey olursa tahliye edecekler diye temenni ediyoruz ama şu ana kadar bir şey yok. Yani birçok ülkeden vatandaşlarım...
Yani şöyle, Pegasus Hava Yolları İsrail-Filistin çatışması nedeniyle İsrail kalkışlı ve varışlı seferlerine ikinci bir bildirime kadar ara verdiğini duyurdu.
Evet, evet. Bunu ben tabii ki havaalanına gittikten sonra sabah check-in yaptım. Her şeyi kontrol ettik ve gittiğimde orada öğrendim. Birçok kişi, birçok mesela birkaç tane teyze vardı. Sığınaklardan kaçıp uçağa yetiştik, öne aldık bileti dediler ve ne yaptıklarını bilmiyorum. Benim yine kalacak bir yerim var. Sonuçta anlaşmalı olduğumuz bir otel, bir organizasyona dahilim. O anlamda güvendeyim ama birçok insanın sıkıntı yaşadığını biliyorum. Ve İsrail şu anda zor bir dönem yaşıyor.
Hı hı.
Bizi kim koruyacak, ne olacak hiçbir fikrimiz yok. Buradaki organizasyonda da öyle bir durum yok yani.
Peki,
Bir şey olursa başımıza ne geleceğini bilmiyoruz.
tabii ki öyle bir şey olmasın diliyorum. Kaç kişisiniz orada şu anda Evrim Hanım? Türk vatandaşları ve diğer...
Uluslararası bir sempozyum. Diğer arkadaş da Türk. Onun dışında çeşitli ülkelerden Çin, Bulgarya, Bulgaristan, Romanya, Hindistan ve Ukrayna'dan sanatçılar var.
Peki onlar için de aynı iptaller söz konusu mu?
Rusya'dan var.
Çin, Ukrayna, diğer ülke vatandaşları için de seferleri iptal olanlar oldu mu?
İşin açıkçası ben biletimi öne aldım. Birkaç tanesi de öne almaya çalıştı fakat bilet bulamadılar. Şunu da dile getireyim. Cumartesi günü bu olaylar olduğunda bunun ilerleyebileceğini düşündüğümüz ve öngördüğümüz için ben pazar günü biletlere baktım. Sabah saatlerinde yaklaşık 2000 lira olan bilet fiyatları birkaç saat içerisinde 20-25 bin lira çıkarıldı. Bir ülkenin hava yolunun bunu yapmaması gerekiyor.
Bu Pegasus için mi söylüyorsunuz bunu?
Yani bunu Pegasus için söylüyorum.
Pegasus biletleri.
Evet, öyle gördüm. Türk Hava Yolları'na pek inceleme şansım olmadı ama duyduğum kadarıyla o gün biletlerin hepsi fırladı. Yani business fiyatıyla Amerika'ya gideceğiniz biletle İsrail'den Türkiye'ye dönmeniz bekleniyor.
Ya 2000 liralık bilet 20.000 TL'ye yükseldi.
Bu kabul edilebilir bir şey.
Doğru mu anladım?
Evet. Birçok kişi bunu teyit edebilir. Screenshotları da almıştım sanırım, emin değildim.
Korkunç gerçekten.
Yani bu gerçekten kabul edilebilir bir şey. Buradan nasıl bir çıkar elde edilebiliyor?
Peki Ulaştırma Bakanlığı'nın, Dışişleri Bakanlığı'nın durumla ilgili bilgisi var mı acaba?
Bilmiyorum. Yani bir gerekçesi olabilir ama
Size herhangi bir konsolosluktan ulaşan kişiler oldu mu? Bu tarz yaklaşımlara karşı bir önlem ya da bilgilendirme yapıldı mı?
ben cumartesi günü olayın akabinde Türkiye Büyükelçiliğini, İsrail'deki Türkiye Büyükelçiliğini arayarak durumu konuştum. Kendilerinin de bilgilerinin olduğunu, şu an için yapmamız gereken tek şeyin herhangi bir sorun karşısında sığınaklara girip korunmalı alanlarda kalmamız gerektiği konusunda salık verdiler. Uçaklarla ilgili THY'ye ait uçaklarla ilgili bilgileri var. Fakat Pegasus'u bilmiyorlar. Pegasus'un uçuşlarıyla ilgili bilgileri yok. Bir şey teyit edemiyorlar. Bunun dışında herhangi bir yardımları söz konusu değil. Peki neden bir uçak kaldırılmıyor? Neden Türk vatandaşları buradan alarak ülkeye dönüş sağlanmıyor diye sorduğumda biz bununla ilgili bir şey yapamayacağız. Dışişleri Bakanlığı ile konuyu görüşmeniz, oraya iletmeniz gerekiyor denildi. Ve isim bilgimizi, nerede oturduğumuzu, telefon bilgileri, yani bir şekilde iletişim bilgilerini ilettik ve veri tabanlarını işlediklerini söylediler. Umarım bir an önce,
Yani konsolosluğa gitti değil mi sizin bilgileriniz şu anda durumdan haberdarlar yani?
evet. Şu anda haberdarlar. Bugün itibariyle birkaç gün önceden göndermiştik ama bir iletişime geçmediler. Ama diğer ülkelerin vatandaşlarının arandığını biliyorum. Ben aranmadım. Ben kendim aradığımda bilgiyi verdim. Bu şekilde bilgiyi verdim. Umarım hükümetimiz konuyla ilgili çalışmayı başlatır. Yani İsrail'de kaç tane ülkesine dönmek üzere olan Türk vatandaşı olabilir ki şu anda?
Evet.
Yani bir uçağın kaldırılması lazım. Türk Hava Yolları bizim prestijli şirketlerimizden biri. Yani birkaç uçak buraya gönderilerek alınmalı. Eğer tabii ki uluslararası anlamda bir risk taşımıyorsa ve uçuşlarla ilgili bir engel olmuyorsa bu konuyla ilgili acilen bir plan yapılıp bizim buradan tahliye edilmemiz konusunda bize destek olunmasını bekliyoruz. Çünkü uçağa ulaşamıyoruz. Havaalanı buradan tek çıkış yolu İlke Hanım. Yani buradan başka bir şekilde hiçbir yere gidemiyoruz. Hani şuradan Haifa'dan gemiye bineyim deseniz gidebileceğiniz yer Güney Kıbrıs. Schengen vizeniz yoksa Avrupa'ya bir uçuşa gidemiyorsunuz.
Yani o yüzden bir şekilde yardım edilmesini bekliyoruz.
Peki Evrim Hanım, şu anda orada ulaşamıyorsunuz. Her yer tabii şu an kapalı, güvenlik nedeniyle belki çıkamıyorsunuz da oradan hatta. Bu durumda sizin orada ihtiyaçlarınız yeterli mi? Yemek, su ihtiyacı, internet ihtiyacı, iletişim ihtiyaçlarınız yeterli mi? Ne seviyede öğrenebilir miyiz?
Bizim bulunduğumuz bölgede hayat az önce de bahsetmeye çalıştığım gibi oldukça normal bir düzeyde devam ediyor. Marketlerde sıkıntı varmış, su ihtiyaçları gibi. Bizimle ilgilenen organizasyon oldukça elinden geleni yapıyor. Kaldığımız yer iyi. Bizim bununla ilgili şu an için bir sıkıntımız yok. İsrail'de hemen hemen bütün evler ve kamuya ait bütün alanlarda en az bir oda sığınak olarak kullanılıyor. Bizim kaldığımız yerlerde de sığınak alanları var. Çalıştığımız bölgede de bize öneride bulunan şey şu oldu. Yakınımızda hemen belediye binasının sığınakları var. Oraya gidebilirsiniz. Karşımızda bir spor salonu var. Oraya gidip sığınabilirsiniz ya da konteynerler içerisine girebilirsiniz denildi. Acil durum planı olarak bundan bahsedildi. Onun dışında bizim bir sıkıntımız yok. Tek istediğimiz ülkemize geriye dönmek. Çünkü bize nereden nasıl bir tehlike gelebileceğini kestirmemiz çok güç. Çünkü olay iyice büyüyor, iyice sarpa sarıyor.
Hı hı.
Bu küçük bir çatışma değil. İsrail'de Filistin ve Gazze şeridinde sıklıkla küçük çatışmalar oluyordu ama sizin daha vakıf olabileceğiniz üzere dediğim gibi ben pek takip etmiyorum. Hem sinirlerimin bozulmaması için hem de bir şekilde izleyemiyoruz çalışmamızdan dolayı. Takip edemiyorum ama bu çok büyük bir durum artık. Bu çok ötede bir şey oldu. O yüzden de endişe verici. Yani ailelerimiz de endişeli. Sanatçı arkadaşların hepsi kendini kötü hissediyor.
Tabii.
Bir şekilde
Hepimizin gözü kulağı orada. Evet. Maalesef.
yani evet pek iyi bir durum değil tabii ki. Pek iyi bir durum değil ama şu an için bulunduğumuz bölge normal hayat seyri devam ediyor ve biz çalışmamıza devam ediyoruz.
Peki anladığım kadarıyla yani bahsettiğiniz üzere şu an bulunduğunuz bölgedeki vatandaşlar da, İsrailli vatandaşlar da sanki çok normal gündelik yaşamlarına devam ediyorlar. Bir tarafta yani bizim gibi seyrediyorlar galiba, doğru mu ifade ediyorum? Yani öyle bir sakinlik var mı şu anda orada?
Yani İsrail hükümetinin gerekli tedbirleri ve önlemlerini alacağına ilişkin kendilerine bir güvenleri var. Belki de hani biraz tabiri caizse ateş düştüğü yeri yakıyor. O durum, onlardan uzak oldukları için farkında değiller ya da olağan karşılıyorlar, serin kanlılıkla karşılıyorlar bilmiyorum.
Maalesef, evet.
Ama endişe durumu olmasaydı marketlerde hani koronada yaşadığımız bir hani çokça alışveriş yapıp eve saklama durumu olmazdı. Muhtemelen hemen herkeste bir endişe var. Ama biz yabancı olduğumuz için muhtemelen bize karşı biraz kuyruğu dik tutuyorlarmış gibi geliyor bana.
Ama muhtemelen yani ufak da olsa endişeleri vardır.
Peki yayınları takip edebiliyor musunuz? Yani iletişim medya kanalları ne durumda şu anda orada, bulunduğunuz yerde?
İşin açıkçası televizyondan hani takip etme tabii şansımız var ama ben izlememeyi tercih ediyorum. Çünkü bir yabancı olduğum için ve kısa sürede burada olduğum için etkileneceğimi düşündüğüm için takip etmemeye çalışıyorum. Ama muhtemelen ulusal basında bir şekilde gösteriliyordur bunlar. Yani haberlerde bir iki kere denk geldi.
Hı hı.
Daha çok hani baktığım zaman ben yabancı kaynakları da Türk kanallarına tabii ki bakmayı tercih ediyorum. Buradakilerden çok fazla haberdar değilim. Hatta cumartesi sabahı olaylar olduğunda biz bir yemeğe gidecektik. Hani herkes normaldi, müzik çalıyordu, her şey çok normaldi. O anda çok anlaşılmamıştı durumun içeriği. Daha sonra arka arkaya gelen saldırılarla birlikte muhtemelen herkesin biraz tadı da kaçmıştır diye düşünüyorum. Ama genel olarak insanlar sakin, kendilerine oldukça güvenli ve bir şey olmayacağı konusunda bizi temin etme niyetini gösteriyorlar. Bir şey olmaz deniliyor ama kimse bunun garantisini veremez.
Peki havalimanı şu an bulunduğunuz yere yakın mı?
Yaklaşık sanırım 2 saate yakın tren mesafesinde, muhtemelen 100 kilometre kadar. Havaalanına gittiğimde oldukça kalabalıktı. Ve gittiğim yolda trenle gittiğim için sakindi. Ara ara trende anlamsız biçimde durmalar falan oldu Tel Aviv'e yaklaştığımızda. Ama dikkatle inceledim Tel Aviv'de hani bir değişik bir manzara görür müyüm ya da bir olaya tanık olur muyum diye bir baktım. Hani biraz da ürpertici bir şey tabii ki bunu söylüyor olmak. Bir şey görmedim ama havaalanı oldukça kalabalıktı. Normalde beni çok şaşırtan bir şey. Ben bir sanatçı olduğum için genellikle de yanımda kesici aletlerin olduğu bir çantayla her yere gitmek durumunda oluyorum. Bir şekilde X-ray'den geçip kontrol edilmesi gerekiyor ve sonra alıkoyuluyor. Birçok soruya tabi oluyorsunuz. Bu sefer pek bir şey olmadı. Hatta X-ray'den bile geçmedim. Sadece check-in'e gittiğimde kapanmıştı zaten.
Güvenlik zafiyeti mi oluşmuş yani bu durumda? Öyle mi değerlendirmek lazım?
Zannetmiyorum yani o bana biraz şaşırtıcı geldi. Normalde hep durdurup çantanda ne var, kesici bir şey var mı? Evet var dedim. Neden var dediler. Sanatçı olduğumu söyledim. Gülümsediler, ilgilendiler ama yani kimse aç bir bakayım falan demedi. Ve çok kalabalıktı. Yani inanılmaz bir kalabalık vardı havaalanında. Muhtemelen herkes benim gibi bir süre sonra geriye döndü. Belki Durdurulan, pardon, iptal edilen uçuşlar değil de ertelenen uçuşları bekleyen insanlar da olabilir. Yani çoğunluğu İsrail vatandaşıydı ve ben uçağı beklerken normalde bir ülkeden bir ülkeye giderken kendi vatandaşlarınızla karşılaşırsınız.
Hı hı.
Çok kişi yoktu. Yani çok fazla Türk görmedim o kuyrukta bekleyen. Birkaç kişiyle karşılaştım ve konuştum. Onun dışında büyük bir çoğunluğu yabancılardı.
O konuştuğunuz Türkler de mi sizinle aynı Hayfa'dalar yoksa başka kentlerdeler mi?
Yok, gayet ben karşılaştım, birkaç tanesi Tel Aviv'de olduğunu ve uçağı öne aldıklarını söylediler. Fakat iptal edilince ne yaptıklarını bilmiyorum. O noktadan sonra geriye dönmek için ben de biraz kendi derdime düştüğümden kimseyle konuşma şansım olmadı maalesef.
Tabii.
Normalde konuşabilirdim, hani kim nereye gidiyor, ne yapıyor diye ben de merak ediyordum. Ama yapamadım onu, geriye dönmek zorundaydım çünkü gece olmuştu. Gece tren yolculuğunda biraz sıkıntı yaşamamak için olabildiğince ivedilikle yani geriye döndüm.
Hı hı.
Kaldığım yere döndüm.
Doğru. Yani tabii çok merak ettiğim soru var ama çok fazla da sizi oyalamak istemiyorum bu şekilde. Son olarak şunu sorayım.
Rica ederim. Yardımcı olabileceğim şey var.
Psikolojik olarak nasıl hissediyorsunuz?
Buyurun.
Şu anda yani nasıl bir ruh hali içerisindesiniz? Gelecek mi sizi ülkenize gönderecekler mi sizce? Bu yardımı alabilecek misiniz bir an önce? Neler hissediyorsunuz? Sormak istedim.
Genel olarak serin kanlılığımı korumaya gayret gösteriyorum. Ama tabii ki endişe var. Öncelikle bulunduğumuz bölgede ben daha önce de çalıştığım için uçaklar çok sıklıkla bu alanda talimat yapıyorlar. Yani çok sık uçak sesleri duyuyoruz. Ya da bir motor sesi geçtiğinde siren sesi mi diye ayırt etmeye çalışıyoruz. Ufak bir olağan dışı bir ses olduğunda tabii bir sıçrıyoruz, acaba bir şey var mı diye. Ama hiçbirisi tabii ki gerçek değil, sadece etrafta olup biten seslerle ilgili. Odalar korunaklı, kaldığımız, yani geceleri gidip kaldığımız yerler korunaklı. O anlamda hani kısmen biraz daha rahatız. Ruh halim evet iyiyim, ama bir an önce buradan gitmeyi istiyorum. Yani ülkeme dönmek istiyorum. Bu da bir çağrı olsun. Benim gibi burada kalan, gitmek isteyen vatandaşlarımızın alınması, tahliye edilmesi konusunda hükümetimizin gerekli hava yolları ile konuşup, tabii ki uçuşlar mümkünse bizi buradan tahliye edilmesini istiyoruz. Yani gitmek istiyoruz. Kalmak istiyoruz.
Evet, umuyoruz inşallah biz de sizin sesinizi duyurmak için elimizden geleni yapıyoruz. Yayınlarımızla bu şekilde devam edeceğiz. Çok teşekkür ederim. Kendinize çok dikkat edin.
Ben çok teşekkür ederim.
Bir an önce buraya gelmeniz ve kavuşmak dileğiyle Evrim Hanım.
Sağ olun. İnşallah, inşallah. Çok teşekkür ediyorum ilginiz için, sesimizi duyurduğunuz için çok sağ olun.
Çok teşekkürler, sevgiler. Görüşmek üzere. Hoşça kalın.
Sağ olun. Sağ olun. Çalışmalar. Hoşça kalın.
Değerli izleyicilerimiz, gündeme dair yayınlarımız devam edecek. Görüşmek üzere.